Ey Rabbim! Beni ve neslimden gelenleri namazı gereği gibi kılanlardan eyle. Rabbim, benim gönlüme genişlik ver. Benim işimi kolaylaştır, dilimden de düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Ey Rabbim, rahmetinle beni iyi kullarının arasında cennete koy. Ey Rabbimiz, indirdiğin kitaba inandık ve Resulün de peşinden gittik. Artık bizi şehadet edenlerle beraber yaz. Ey Rabbim, gerçekten ben kendime yazık ettim. Beni bağışla. Ey Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Ey Rabbim, onların yanımda bulunmalarından sana sığınırım. Ey Rabbim, bilgim olmayan şeyi senden istemekten sana sığınırım.